Farklı ama aynı. Feridun Oral. Yapı Kredi Yayınları. Feridun Oral'dan Engeller Üzerine Bir Kitap. Bir gün çobanın sürüsündeki keçilerden biri doğurur. Bu sevimli yavrunun sürüdeki diğer yavrulardan farklı olduğunu hemen anlar çoban. Yavrunun ön bacakları tutmuyordur. Dağlarda, bayırlarda bu yavru keçi ne yapacaktır? Nasıl koşup oynayacaktır? Çoban, yavrunun hayatını kolaylaştırmak için önceleri onu korur, kollar ama çok geçmeden onun için çok yaratıcı bir çözüm bulur. Artık sevimli oğlak da sürüden ayrı düşmeyecek ve hayatını kendi başına sürdürebilecektir. Farklı ama aynı, Feridun Oral'dan hem hikayesi hem resimleriyle çok etkileyici yeni bir kitap.